Osmanlı paraları.
Ve coins. Sikkeler. Vay vay vay.
Tam inerken kapatıyorum.
Kapat. Evet, kalenin içindeyiz. Daha yukarı çıkmadık. Orada ne var? Sinevizyon.
Çünkü Kilitbahir gerçekten Osmanlı İmparatorluğu'nun e, hem boğazlara yönelik e, savunmasını temsil ediyor.
Oo. Gel seni sinemaya getirdim.
Vay vay vay.
Hem de aynı zamanda kale teknolojisinde çok özel bir yer.
Böyle sinema izliyorlarmış.
Biz e, genellikle İstanbul Boğaz kalelerini biliyoruz. Yıldırım Bayezid'in bin üç yüz doksan beşte Anadolu Hisarı'nı inşa etmesinden sonra
Evet doğru. İstanbul kaleleri genelde biliniyor ama bunu ben ilk defa duydum.
Evet.
Fatih Sultan Mehmet'in de İstanbul'u fethetmek amacıyla.